Zanlısı Atalay Filiz'in sağlık kontrolüne götürülmesini bekliyoruz biz de. İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Celal Uzunkaya ayrıntılı bilgi verdi. Evet, şu anda seri cinayet zanlısı günlerden bu yana aranan, ihbar hattına çok sayıda ihbarı yapılan Atalay Filiz. Evet, üzerinde kırmızı bir gömlek var, altında bir kahverengi bir pantolon var. Şu anda polislerin eşliğinde araca bindirildi ve şu anda gideceği adres hastane olacak. Sağlık kontrolünden geçirilecek. Üzerinde bulunan eşyalar da var Atalay Filiz'in ama portreyle de yer verelim. Zeki bir delikanlı, pişmanlık duymadığını ve neşeli olduğunu gösteriyor. Tabii ki buradaki bekleyenler de tepki gösteriyorlar zaman zaman, ancak şu an itibariyle İzmir Emniyet Müdürlüğü'nden Atalay Filiz çıkartıldı ve sağlık kontrolüne götürüldü. Bundan sonra burada herhangi bir suç kaydı olmadığı için işlediği cinayetlerle ilgili Ankara ya da İstanbul'a götürülmesi bekleniyor. Evet. Peki nasıl kaldı, nasıl barındı? Bununla da ilgili ayrıntılı bilgiler verildi. Özellikle doğada barınmayı bilen bir genç. Bu nedenle de yanındaki malzemelerle kalmaya çalıştı. Pansiyonda kaldı, arazide kaldı. Yanında bulunan eşyalar var. 14 tane kredi kartı var Atalay Filiz'in yanında. 10.000 TL var ve 3500 euro üzerinden çıktı. Bununla birlikte gerçek kimliğiyle birlikte 4 adet sahte kimlik ve 3 adet de ehliyet bulundu Atalay Filiz'in üzerinde. Aynı zamanda 2 adet avcı bıçağı ve biber gazı da bulunuyor. Bir de Fransız vatandaşı belgesi olduğunu gösteren bir kimlik var. Bununla birlikte aslında kitap ve giysiler de var ama bilindiği gibi güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde hep yanında valizler vardı. Bu valizler de ağırdı, taşımakta güçlük çekiyordu Atalay Filiz. İşte bunları da zaman içerisinde üstünden atabilmek için çöpe attığı yönünde de bilgiler verildi. Peki Yunan adalarına kaçmak için bir girişimi oldu mu? İşte bununla ilgili de Atalay Filiz bilgi verdi. Yunan adalarına gitmek için hiçbir girişiminin olmadığını söyledi ve böylece Atalay Filiz'in Yunan adalarına kaçma girişimi olacağı iddiaları da bu şekilde asılsız olmuş oldu. Çok sayıda ihbar vardı ihbar hattına gelen. İşte bu ihbarlar doğrultusunda da yakalandı diyebiliriz. Bu ihbarı yapan da vatandaş da ödüllendirecek. Atalay Filiz Gümüldür'den, o bütün o kayıp olduğu dönemden sonrasında Gümüldür'de barınıyordu, barınmaya çalışmıştı. En son bu sabah işte saat 7.30 sıralarında Gümüldür'den İzmir'e